Bak bu böyle doğru bir yol olacak, anında müdahale olur.
Oraya yandı işte. Bak şu an çuvallara bak.
Ama yok.
Vallahi denk değil.
Oraya yandı ki zaten.
Dur.
Neresi?
Orada geçen var.
Oo, ışık orada.
Dur dur abi.
Oradan beri açmadı mı?
Açamayacak biz adamlar ya.
Vallahi bak.
Faruk çeksin onu.
O o, o şimdi
Ben bu hani yana yana hani beri geldi zannettim.
Yeni başlaydı lan. Vallahi oraya
gözün arman yana geçecek o.
Oradan beri geçmezi var da.
Bir de yürü, yürüyüşü o yürü durumla.
Bizim
İlk geldiğinizde neredeydi?
Mahov.
Sen de.
Hayır.
Şurayı biraz indirdir aşağıda.
Bu.
Bak bura
Motorları.
Aa, yolu açın yolu.
geçsin bizim köyün şeyi.
Usta motor yolun içinde değil mi?
Bura geç.
Abi bakayım sana onu.
Yol, yol açın.
Bak, bura geçtim, burada durma.
Yol açın.
Ka kaçın anası burada.
Ne yapacağız, başka çare yok.
Şakası yok. U uyumak bile güzel.
Uyuma uyuma.
Doğru yani.
Ya olur mu?
Bak şimdi öyle değil
Sabaha kadar buradayız ya.
Rüzgar müzgar ne olacak bir değil.
Şu yok la ora tamam, ora gitti. Dünya gitti değil mi o?
Gitti o gitti tamam olay.
Biz açtığımız zaman
iki yüz aşağısı zaptı olmak üzere hala.
Cumhuriyet köye gidiyor.
Orada son.
Su var ya sabaha kadar.
Son taş ne oldu? Uzak.
Dolduruyorlar nereye?
Boş dolduruyorlar.
Yok yok değil ondan değil. Son taştan değil.
Ya su kesildi, niye kesildi ben onu?
Ne yok diyorlar ya? Vardır.
Bu prova geleyim ya. Ha, telefonu çekmedi ya.
O o sırt yanmamış bir araba.
Uşaklar böyle su atıyordu ya önceden.
Demek faşılayla bak hele.
Başlama mı canım?
Bunda korkarım galiba.
Faşılar.
Kardeşim yangının
Bu tehlikeli abi.
Bak erozorlara bile orada durdurmalar sakat.
Vallahi sakın.
Bak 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 gürültüye bak.
Onu, onu, onu bilirler, onlar takip eder de. Uçak yine iyi, azıcık körü.
O adam bu alevi görüyorlardır bak.
Oğlum orada adam vardı demin.
Değil mi? Derbet demeden.
O adam o adamın yanına geliyorlardı.
O yandan görürler.
Oradan görürler.
Oradan görürler.
Yanmazdan.
Tamam.
Göremez. Derbet görür.
Devlet görür.
Demin biri şeyde Musul Musulcalı'nın yan Cambazlı var ya.
Arkaya açarsa o görür herkes.
Hı.
Ulan o o
Oradan biri telefon etti bana az önce.
He.
erozuzu kaldırın oradan ya.
Ya değil orada lambalar yani sen orada mı diyeyim ha. Yangın var dedim ben oradayım dedim.
Bak arkaya aşıyı bu ataşa.
Ya bak Türk'ün üç yüzden bile açtı o ateş.
Aşıyı ver bak. O arka giderse. O erozoz iyi değil orada bak.
Vallahi de.
İyi değil orada.
Neredesin sen? He, gelmiyor mu? Ulan iki yüzü doğru dünya yanıyor.
O çukur indi bak. O çukur yani.
O öbür tarafa doğru. Allah'ım Allah'ım.
Görüldü bak erozor
Aşağısını görmedim. Şu an arkaya ya. Gitti oradan la.
ya geçmesi diyor.
Daha beri geçmeyin. Daha belli değil. Arabaları götürürler galiba değil mi? Kaçırıyorlar bak kaçırıyorlar.
Kaçırırlar abi o.
He. Ee, hadi. Tamam. Duman al gidiyoruz bunlardan boş.
Burası çörek iyidir lan. Burası iyidir lan. Ne biçim başlar ya. Toprak yanıyor şu an. Toprak yanıyor.
Git hadi git.
Tamam. Geldi bak senin oraya da.
Allah razı olsun kardeşim. Senin de mübarek olsun. Var. Ya o güle bilim bilmem zeytinek var ya bizim.
He, onlar ikisi ekini ver tek. Yarı yarı bölüştür.
Zeytin bitmiş o her ya kendini bilmeyen insanlardan dolayı. Ha öyledir. Yani bir yani çok acayip yani yani.
Hı?
Vallahi biraz biraz körüktürdüler ama bir tarafına e, ulaşma ulaşım biraz sakat oralara yani. Dostum yukarısı biraz körükçü. Tozlar oraya nasıl neyi yapabilecek ki ya? Vadisi biraz şey çok geldi yani ama. Kardeşim herkes bayramda ya. Aradıyorlar. Ne bu çocuk, bütün çocuklar yani. Bunlar çok yani. Araba bulsanın yani batırım tabii.
Bak yanıyor bak yere.
O boğazına uğraşıyor.
Ora dere mi? Toprak yol nere asfalt yol?
Yok.
Doğru
Ne gibi konuşalım birader?
Abi e, yangını gördün mü? Nasıl çıktığını?
Yangın çık çıktığını görmedik. Biz de ben yakın mahalle mahallede oturuyorum ben de. Bu Hacıköse Mahallesi'nin komşu mahalleyiz biz. Ben Turgutlu'ya bağlıyım, onlar Ahmetli'ye bağlı. Fakat e, tabii dumanı görünce biz tabii e, mecburen e, ormanlarımızın yanmasını istemediğimizden dolayı da gelmek zorunda kaldık. Nedir ne değildir, müdahale var mıdır Ramazan dolay, kurban dolayısıyla. E, vatandaşlar herkes e, bayramda olduğu için müdahale var mı yok mu gözlemci olarak geldik.
E, ne durumda şu an bilginiz var mı?
E, gördüğünüz gibi şu anda çek, çekimleri de yaptınız herhalde. E, biz de sizin gibi böyle yamaçtan karşıdan bakmaktayız. Arazözler oradan suları e, hortumlarını yukarıdan tepeden aşağı veriyorlar. Fakat e, yol olmadığı için de biraz e, sarp arazi, vadi olduğu için e, çok fazla da bir müdahale edilemiyor galiba. Şu anda e, yani şansımız şu, rüzgarın olmamasından biraz avantajımız var.
Ya vücudun ağrıdı mı mecbur gidecek. Mesela benim benim kolum ağrıyor mesela ben gideceğim bir şey.
O bizde, bizde şimdi olur da hindi sen iki buçuk metre.
Esas mı? Neren ağrıyor? Ha ha aynı.
Perşembe olmuş. Doktora gittim.
Aynı aynı.
Memlekette.
E?
Aldım.
Ha.
Ama fazla olsa
Yani duramıyor öyle kemiği. Aynı aynı.
kolum ağrıyor.
Yani şekil aynı.
Hep yanında var ya. O kolumda. Evet, sevgili.
Aynı.